Hayırlı sahurlar, ilk sahur kalktık. Çok şükür uyandık. Şimdi ilk sahurumuzda annemden pideler var. Bu pideleri ısıtacağım. Ondan sonra tabii ki çay yapacağım. Annem çok güzel pideler yaptı. Şöyle dondurmuştu. Anam çıkaramadım ya. Heh. Şöyle kıymalı pideler. Şimdi bunları bir fırına atacağım. Çay yapacağım. Yanına peynirimiz, zeytinimiz, domates, salatalık, kahvaltılık olacak tabii ki. Biz sahurda böyle yiyoruz. Yemek yiyen var mı bilmiyorum ama öyle yani, ilk sahurumuz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Ramazan başladı. İnşallah sağlıkla girip çıkalım bu Ramazan'dan. Şu hastalıktan da bir an önce kurtulalım. Öyle umut ediyoruz. Geçen Ramazan'da öyle umut ettik. Olmadı. Bu Ramazan'da inşallah kurtulalım bu hastalıktan. Hadi görüşürüz sonra. Kartal mı? Kartal uyandı tabii ki. Kartal ne zaman lazım değilse uyanır zaten böyle. Ne zaman lazımsa da uyanmaz. 3'tü uyandı, meme emdi. Yani böyle sanki saat 7 gibi sabah uyumuyor. Koyuyorum yerine 2 kere, 3 kere koyuyorum yerine, yok. Ondan sonra böyle ne yaptım? Tamamen uyandırdım. Çünkü ağlıyor. Ağladığı zaman da bana yapışıyor. Ya uyanacak ya da şey yapacak. Ağlayacak. O yüzden ben de uyandırdım onu da. Yani uyandırdım derken televizyon falan açtım. Ona bakarak uyanıyor. Öyle yani. Bakalım o da yiyecek herhalde sahurda.
Emirler Allah'ın emirlerini yapamasan da hürmet etmektir. Ben oruç tutamıyorum abi. Ama oruçtan bana ne demiyorum. Abi ben namaz kılamıyorum.
Niye kalktın?
Namaz Abi namaz da neymiş?
Kartal.
Demek demeyeceksin.
Sahura kalkan dayı resmi var yani. <laughs> Her sene çıkıyor, onun gibi bakıyor. <laughs>
Allah'ın yarattığı kullara da muhabbetle hizmet etmek.
Bir de yemek yiyor. Bir de yemek yiyorsun bir de başıma.
Ramazan'da biz bu insanı tanımak bir araya gelmemiz ve şöyle
Rahmetli baban da böyle bir şeydi.
Günaydın. Ben şimdi saat daha erken. Ben şimdi aldım bilgisayarıma. Biraz bilgisayarda işlerime bakacağım. Kartal sahura kalktı. Sonra 5.30'da yattı. Dedim ki biraz herhalde uyur. Yine 7'de kalktı. Ne o aldın eline yine, ne o? Bak ilacı almış, görüyor musun? Gel buraya. Gel, ver onu bana. Ver onu bana. Kutusunu veririm ben sana sonra. Heh, ama yok, bıraktı, tamam. Şimdi elinden alıp bağırtmak istemiyorum. Çünkü Asya yatıyor. Elinde tükenmez kalem var. Ucu çizmiyor. Sinirlenecek birazdan. Kapattım ucunu. Gel. Paşa. Neredesin? Ne oldu? Hı. Öyle yani işte ben Asya'nın da bir 40 dakika, pardon, bir 40 dakika daha uyusun, sonra zaten dersleri başlıyor. Mecbur kalkacak. Gel. Öyle günümüz başladı. Ben bu hafta full işe gitmeyecektim ama bir şeyler oldu. İşe gitme durumum var. Bugün ikinci gün gerçi, yarın olabilir. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Çağırırlarsa gideceğiz tabii ki, mecbur, yapacak bir şey yok. Zaten yani amaç tabii ki kalabalık bir şirket, şirketin hepsinin gelmemesi di bu dönemde ama ben zaten gidersem hani böyle birkaç nasıl diyeyim, bazı durumlarda hani böyle gerekli oluyor. Olsak da böyle bir 10 kişi falan olacağız. Bakalım yani, bilmiyorum, belli değil daha. Yani çarşamba, perşembe, cuma var önümüzde. Bakalım görelim ne olacak. Nerelere giriyorsun? Çenesi hiç susmuyor. Susmasın, fark etmez. Ağlamasın da böyle konuşsun bütün gün. Paşam.
Tipi tipim. Evde yabancı biri dolaşıyor sanki ya. Alıştık gerçi saçına da. Bakayım. Bakayım kim bu çocuk? Komşu çocuğu mu gelmiş bize? Hı.
Diye.
Aa, çok yakışıklı bir çocuk bu. Çok ballı bir çocuk bu. Annesinin aşkısı.
Ya ya ya.
Annesinin bebeği.
Bir de.
Hı, tutmayayım. Bak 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 bak.
Diye.
Ele bak ele. Tamam be. Git, sarılmıyorum sana. Şımalık. <laughs> Hadi görüşürüz sonra. Kartal'a süt bisküvit yaptım ama biraz oyalandım çünkü. Bırakalım onları, bırakalım onları. Elleme. Ay Allah'ım, bu makinalarda ne çekiyor senden? Koş, koş içeri. Aa, top geliyor. Topun nerede? Yakala bunu. Ne diyordum? Gece sahurda kalkınca o da atıştırdı. O yüzden de böyle bir saat 10'a kadar bekledim. Kahvaltıda tabii bize hazırlamadığım için ona da hemen bir süt bisküvit yaptım, yedirdim. Şimdi mutfağa girdim. Tabii ki sahur dağınıklığı, bulaşıkları çok fazla değil ama işte toparlanması lazım. Ondan sonra onu toparlayacağım. Akşam yemeği için biraz et çıkaracağım, onu düdüklüye koyacağım. Bir de şöyle biraz pilavım vardı, kalmıştı. Bundan da Kartal'a bir yayla çorbası yapacağım. Seviyor hem. Hem de uyuyup uyandığı zaman içecek, yiyecek bir şey olsun diye. Şu yayla çorbasını bakayım ne kadar yapacağım bilmiyorum. Onun bir ayarına falan bakayım. Ölçü yani böyle çok fazla yapmayacağım çünkü. Bilmiyorum biz içer miyiz? Belki biz de içeriz. Bilemedim işte. Bakayım şimdi bu pirinçler ne kadar yapılır. Ona göre hareket ederim. Şimdi şöyle hemen pirincime birazcık su koydum. Zaten pilav tereyağlı olduğu için yağ tekrardan eklemeyeceğim. Hani normalde nane yağ yaparız ya, onu eklemeyeceğim. Nane koyacağım da yine de yağsız koyacağım. Şöyle şurada da şeyi yaptım. Neydi bu? Ne derler buna ya? Terbiye mi derler? Evet. Yumurta, yoğurt ve çok hafif unla terbiyesini de yaptım.
Şimdi şöyle şundan şuna hafiften su alıp.
Başka neresi var?
3 tane yer var anneciğim söylediğim sana. O tamam mı?
Evet.
Dur bir dakika. Şunu da onun içine at.
Ben ne yapıyorum?
Çorba yapıyorum kardeşine. Evet, şunu şöyle şimdi sudan aldım biraz. Attım. Tamam dur, geliyorum. Yavaş yavaş kaynayan çorbaya çok yavaş bir şekilde ekliyorum. Kartal seviyor yayla çorbasını. Ya bu yine düşündüğümden evet fazla oldu ama daha az yapamazdım. Hani bir bardak hemen hemen dolu dolu olmayan bir bardak yoğurtla yaptım. Asya makineyi kapatmasın. Evet, tamamdır. Şöyle karıştıralım.
Ne çorbası?
Şöyle birazcık daha yayla anneciğim. De kardeşin için yapıyorum. Yani akşam istiyorsan tabii ki sen de içersin iftarda.
Bilmem.
Kardeşin için derken hani kalkınca uykudan içsin diye o anlamda şimdiden yapıyorum.
Anladım anladım. Ben bunu atayım mı çöpe?
Ha, atacaksın atacaksın. Evet, bu burada kaynayacak. Sonra biraz nane.
Kartal!
Ne oldu?
Ya sen ne yapıyorsun?
Asya masadan kalktığı anda onun kitaplarına ve kalemlerine saldırıyor. Çünkü o varken hep görüyor, istiyor, alamıyor. Tamamdır, bu kaynaya dursun. Sonra geliyorum. Para çekiyorum. Çok hızlı bir şekilde yine aldım çoluğu çocuğu, çıktık dışarıya. Çünkü pazar var. Hem pazara uğrayacağız, hem pazarda bir işimiz vardı, onu hallettik.
Şeye gidelim.
Nereye? Ha, yürü tamam. Ondan sonra Kartal da burada. İşte hava dedim çok güzel. Şimdi onu beklersem öğleni bulacak, uyuyup benim çıkmam.
Cebime koyayım elim şey oldu.
Öyle olunca da gün çok bölünüyor ve ölüyor. Saat 11 falan herhalde şu anda. Ondan sonra işte çıktık. Eve gideceğiz sonra. Ne yapacağız? Yemekti, birazcık temizlikti. Dediğim gibi yarın işe gitme durumum var. O yüzden temizlik falan. Yani yerleri falan en azından süpürmem lazım. Öyle yani. Hadi bakalım karşıya. Çarşıdayız. Biri. Asya şurada bir şey, Ramazan pidesi, şey pidesi yapıyorlar. Hani pastane pidesi vardır ya, ondan canı çekti.
Niye?
Heh. Bakalım var mı?
Evet, eve geldik ve temizlik başladı. Şimdi ben oradan başlama lütfen.
Nereden başladın?
Çünkü kardeşini yeni yatırdık ya. Şöyle.
Buraları sıktın mı?
Yok, sıkmadım, o en son. Şöyle kapılara. Yine tabii ki ressam Bob iş başında. Onda ama cif yok anneciğim.
Olsun.
Şöyle şey yapıyorum. Şey sıkıyorum. Kapılar Asya'nın görevi. Bunda var mı?
Yok sanki.
Yok. Bu araları nasıl beceriyor bilmiyorum ama
Anne şunları oraya, şu sandalyeye koyar mısın?
aralar çok kötü. Bir dakika canım. Şöyle şuradan da bir geçiyorum. Ben hepsinin üstünden Asya cif, sen daha sonra şey yapacaksın. Evet. Cebine koy onun, cebine.
Cebim var mı? Var.
Ondan sonra şöyle gelelim. Baksana ya. Allah'ım yarabbim. Şöyle şunu da geçelim. Hele burası berbat. Şöyle şurayı da geçelim. Başka? Şöyle hafiften şuraya da geçeceğim. Bezi artık yıkaya yıkaya o buraları temizlesin. Şöyle süreyim ki azıcık görsün Asya. Hadi kızım. Cif sürdüğüm her yer. Aferin, bak o araları için böyle böyle, evet. Evet, pazarımız güzel geçti. Bu pazarda Asya'ya yaradı yine. Her pazar <laughs> olduğu gibi. Ya biz bizim buradaki
Pazar çünkü güzel.
pazara sebze meyve için çok gitmiyoruz aslında. Bizim buradaki pazara böyle kıyafet, böyle abidik gubidik şeyler için gidiyoruz. Bu sefer de yine Asya'ya yaradı. Şimdi ben oradan aldıklarımı size göstereceğim. Kartal uyuyor, o yüzden çok sesli konuşamıyorum. Bütün buraları ben sildim, süpürdüm. Kartal'ı yatırdık. Şimdi ben içeriye de geçeceğim ama pazardan aldıklarımızı önce size bir göstereyim. Oldu değil mi? Bakalım. Süper. Tamam.
Buraları nasıl çizmiş onu anlamadım.
Kalemle annem. Kalemle.
Hayır hayır yani.
Ben de anlamıyorum nasıl o kadar araya çiziyor bilmiyorum ama.
<laughs>
Her yere bak sıktım böyle, hem akıyor üstlerine. Burada da var.
Nerede?
Burada duvarda da var. Tamam. Öyle, evet, pazardan aldıklarımıza bakalım hadi. Asya temizliğini yaparken. <laughs> Kemalpaşa tatlısını koydum. O pişiyor. Burada zaten çorbamız var. Burada bulaşıklarımız var. Her zaman var biliyorsunuz. Ondan sonra Eti de zaten pişirmiştim düdüklüde. Giderken kapatmıştım. Tam istediğim gibi olmuş. Biz dana eti yediğimiz için, daha doğrusu ben koyun eti yemediğim için onlar da <laughs> yemiyor. Alınca hep dana alıyoruz. Tam istediğim gibi pişmiş valla. Şey yapacağım. Neydi? Hünkar beğendi.
Hı, o da aklıma gelmemişti benim.
Evet, beğendili olan. Evet, Hünkar beğendi yapacağım.